Hepiniz hoş geldiniz, ben Ahmet. Bugün sizlerle şeyde hmm, süper güçte gördüğünüz gibi ışıkta yayması çok güzel olacak. Hemen bir şey yapacağız. Hemen geliyorum. Bomba transferler süper güç serisi için lütfen like atın. Lütfen. Bunlara kaç para verdim? iki milyon, iki milyon. Hemen aldığımız şeyleri diziyoruz. Ve ben bunları bravo gerçekten. Dizip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kadromuz doksan bir gen. En iyi oyuncumuz Joao Pedro, altta Samet. Aynen şöyle gösterelim. Evet, maçı bu bölümlük yapmayacağım. Bu kadar bomba yeter zaten. Bu bölümün, F G bölümün üstüne. Evet, para nereden geliyor derseniz pazarda bir para kaynağımız var. Onu bitireceğiz. Ama her bölüm yine dediğim gibi. Aldığımız paraları da çıkartmayı bileceğiz abi. Bakın, Elyounoussi'yi mesela satmaya gönderelim. beş yüz yetmiş. Satılır mı? Satılır. Bunu satmak için antrenman şeyi istiyor. Belki Pedro'ya vermiyor. Virgate'deki şeyleri Pedro'ya aktaracağım. Böylelikle ilk yüzgenimiz olacak şu an Pedro. Bakın, bu seriyi <laughs> yapmak için tüm şeylerimi çıkarttım. Ve Joao Pedro Kral doksan altı oluyor, aman Allah'ım. Ve kadro yine doksan bir gen ama Joao Pedro kadronun gelininden dokuz kat daha büyük. Hmm. Belki Raşit Ghezzal'ı satayım ya da Trezeguet'i satabilirsem.
Bu arkadaşı da satalım. altı yüz otuz değil de beş yüz yetmiş ikiye. Pardon ya. Ben şu an tostladım. Evet, bu bölümlük bu kadardı, kadromuzu göstereyim. Muhteşem. Bay bay.